Hepsiburada, Hepsiexpress.
Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmikli un helvası tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen şerbetini hazırlayarak tarifimize başlayalım. Öncelikle iki su bardağı süte bir su bardağı su ve bir su bardağı şekeri ilave ederek karıştıralım. Şeker eridikten sonra şerbetimiz hazır demektir. Bir kenara alarak bekletebiliriz. Diğer taraftan tencereye yüz elli gram tereyağını alarak eritelim. Dilerseniz bir çay bardağı sıvı yağ ve üç yemek kaşığı tereyağı ile de tarifi hazırlayabilirsiniz. Yağımız eridikten sonra bir su bardağı irmik ve bir su bardağı un ilave ederek kavurmaya başlayalım. Tüm malzeme iyice karışıncaya kadar kavurmaya devam edelim. Renginin açık kahveye dönmesi gerekiyor. Eğer helvayı koyu renk seviyorsanız bir miktar daha fazla kavurabilirsiniz. İstediğimiz rengi alınca ocağın altını kısalım ve şerbeti yavaşça ilave edelim. Bir yandan da karıştırmaya devam edelim. Sütü ekledikten sonra ilk başta kıvamı çok sulu gibi gelebilir. Endişe etmeyin. Orta ateşte sürekli karıştırmaya devam ederseniz birkaç dakika içerisinde kıvamını alacaktır. Eğer helvanızı cevizli veya fıstıklı hazırlamak isterseniz şerbetini dökerken veya kavurma aşamasında ekleyebilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Güzelce kıvamını alan helvamız artık hazır. Şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Ben iki alternatif hazırlayacağım. Öncelikle klasik yöntemlerden biri olan kaşıkla şekillendirmeyi göstereyim. Bu şekilde iki yemek kaşığından yardım alarak helvanızı porsiyonluk hazırlayabilirsiniz. Eğer küçük kalıplarınız varsa onlardan da yardım alabilirsiniz. Kalan helvayı da bir tabağa boşaltıp pratik bir yöntemle şekillendireceğim. Servis tabağına aldığımız helvayı şöyle bir düzeltelim. Ardından bıçağın ucuyla bastırarak gösterdiğim gibi şekil verelim. Bu yöntemle pratik bir şekilde çok şık bir görünüm elde etmiş olacağız. Renk vermesi için üzerine biraz da fıstık serpelim. Dilerseniz fıstık yerine ceviz de kullanabilirsiniz. Bu arada başka bir alternatif olarak helvayı küçük kaselere koyarak da servis edebilirsiniz. Bu helvanın kıvamı çok güzel oluyor. Ne irmik helvası gibi kolay dağılıyor ne de un helvası gibi. İkisinin ortasında müthiş bir kıvamda, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu arada küçük bir not, eğer tatlı seviyorsanız şeker miktarını iki üç kaşık kadar artırabilirsiniz. Bu nefis tarif için gereken tüm malzemeleri Hepsiexpress'ten alabilirsiniz. Açıklamalara bağlantıyı ekliyor olacağım. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.